Yasemin ne oynuyorsun?
Seksek.
Hadi bakalım. Hoppa. Sen seksek oynamayı kimden öğrendin?
Hiralardan.
Hiralardan. Hadi niye durdun?
Bunu düzeltiyorum.
Çıktı mı yerinden? Aferin benim kızıma.
Aa, gitti.
Kendine başka taş bul o zaman. O alta gitti. Daha alamazsın onu. Hadi. Bir tane.
Tak.
Olur. Koyun mu taşı olacak?
Aa, bu pembe olsun.
Tamam, pembe koyun taşı olsun. Hadi bakalım.
Ama bu bebeklerinin.
Bebeklerinin mi? Olsun.
Beyaz bebeği.
<laughs> Beyaz bebeğin koyunu. Tamam, hadi şimdi seksek oynayalım koyunla. O da oynasın. Hop.
Ay.
Taş nereye gitti?
Oraya.
Yandın o zaman.
Yok.
Yanmadı mı?
A, B, C, D, E.
Evet, hadi say. Alfabeyi say.
Hı.
Hadi A, B, C say bize. Yasemin.
Hı.
Ben bilmiyorum, bana öğretir misin A, B, C'yi?
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Y, M, M,
Bitti mi?
Hayır.
Başka var mı?
İnek yapalım mı?
Nereye? İnek mi?
Bak bu inek.
Hadi yap bakalım. Kırmızı beyaz inek.
Kafadı da. Buradan süt akıyor ya.
Evet.
Alıyoruz.
Süt akıyor, alıyoruz.
Ay.
Siz sütü nereden alıyorsunuz Yasemin?
Buradan.
Yo, dedenle nereye gidip süt alıyorsunuz?
İneklerden buradan.
Anladım, tamam.
Hop. Hop.
Fotoğraftakilerini böyle açsana.
Tamam olur, açarım.
Böyle değil.
Nasıl?
Bak. Buraya böyle koyuyorsun.
Anladım.
Hira'yla böyle oynuyordu.
Hira ile öyle oynuyordunuz.
Hı hı.
Tamam o zaman sen de öyle oyna. Nasıl öğrendiysen öyle oyna.
Var ya.
Ha.
Böyle arkada bekliyorlar ya.
Sıraya giriyorlar değil mi arkadaşlar?
Ben de bekliyorum.
Evet, benim kızım da sırasını bekliyor hep oynarken.
Ama bak. Bunun nerede olmuş? Bunu istemiyorum.